Herkese merhaba. Ben Soner Karagülmez. Figes Mühendislik'te proje ve uygulama mühendisi olarak çalışmaktayım. Bugün sizlere MATLAB hakkında kısa tanıtıcı bilgiler sunacağım. MATLAB nedir? MATLAB dördüncü nesil teknik ve bilimsel hesaplamalara yönelik vektör matris tabanlı çalışan polimorfik bir programlama dilidir. Hangi amaçlarla kullanılır diye soracak olursak, nümerik hesaplamalarınızı, veri analizi, görselleştirme gibi çalışmalarınızı yapabilir, algoritma geliştirme, uygulama geliştirme gibi çalışmalarınızı e, MATLAB üzerine gerçekleştirip, isterseniz farklı ayrı donanımlar üzerine bunları, bu çalışmalarınızı taşıyabilir, otomatik kod dönüşüm yardımıyla e, ya da farklı programlama dilleri üzerine e, bunları entegre edebilirsiniz çalışmalarınızı. MATLAB'in kuruluşu her ne kadar çok da önceleri varsa da bin dokuz yüz yetmişli, bin dokuz yüz yetmişli yılların sonunda ilk olarak Clive Moller tarafından günümüzdeki halini e, almıştır. Günümüzdeki halinin e, başlangıcı sayılabilecek bir yapıya sahip olmuştur. E, ilk olarak Clive Moller tarafından Linpack ve ASPack binlerce bir kütüphanelerin Fortran diline kodlanmasıyla aslında çok da önceleri e, bu e, gelişim evresinde yer almaktadır. Clive Moller'ın aynı zamanda doktora tezindeki L-shape membranın öz vektörün hesaplanmasına yönelik çalışması bugünkü MATLAB'in simgesini oluşturmuştur aslında bakarsak. Ve aynı zamanda e, MATLAB'in bu isim olarak e, Matris Laboratory kelimelerinin e, kısaltmasından geldiğini söyleyebiliriz. E, bu ve bunun gibi yine tanıtıcı bilgileri aynı zamanda MathWorks'ün sayfasından Clive Moller'ın Clive Moller nokta H T M L e, sayfasından MathWorks'ün bir, e, içerisinde bulunan ayrı bir sayfa üzerinden e, daha ayrıntılı bilgilere sahip olabilirsiniz. Teknik hesaplamalar iş akışına değinecek olursak, e, MATLAB ile çeşitli dosyalar ya da yazılım e, bileşenleri ya da donanımlar üzerinden aldığınız e, verileriniz üzerinde veri analiz modelleme, algoritma geliştirme ve uygulama geliştirme gibi çalışmalarınızı yapar. Bunları farklı e, dokümanlar üzerinde raporlayabilir, tasarım çıktıları haline getirebilir ya da farklı programlar üzerine bunları aktarabilirsiniz, dağıtabilirsiniz. Bir örneğimiz var. Yakıt ekonomisi ile alakalı olarak bir analiz işlemine ait ve bu analiz işleminin bir kullanıcı grafik arayüzüne aktarılması ile ilgili bir çalışma. Buradan Excel'den verilerin aktarılması, interaktif şekilde görselleştirme çalışmalarının yapılması, bir eğri uydurma modeli oluşturulması ve sonuçta dokümanlanması kısmını adım adım göreceğiz.
Evet, göstereceğimiz çalışmada e, iş akışı basamaklarının hangileri olduğuna, hangilerinin içerisinde barındırdığına değinecek olursak, bunlar bir Excel dosyasından verilerin aktarılması için dosyalar, erişim kısmının dosyalar olacak. E, veri analizi işlemi gerçekleştireceğiz ve aynı zamanda daha sonra bunları e, bir doküman üzerinde raporlama işlemini gerçekleştireceğiz. E, MATLAB'in kendi içerisinde bulunan aynı zamanda hazır kodlarıyla birlikte çeşitli parçalara ayrılmış, özelleşmiş kodların bulunduğu araç kutuları yer almakta ve burada kullanılan araç kutular, kutuların ismini görmekteyiz sağ üst köşede. Evet, MATLAB'den verilere erişim için Excel dosyasından verilerimizi aktaracağımızı söylemiştik. Şimdi isterseniz MATLAB ortamına geçelim. Gördüğümüz gibi bu çalışmamızın içerisindeki hazır fonksiyonların ve çalışma dosyalarının bulunduğu klasör dizinin içerisindeyiz şu anda. Bazı klasörler var. Örneğin Excel dosyalarının bulunduğu bir klasör var. Ve çalışma için MATLAB çalışmalarının bulunduğu, fonksiyonların bulunduğu bir bölüm var. Bizim analiz ile ilgili, veri aktarımı ile ilgili aynı zamanda dosyalarımız burada main analysis nokta m adında bir e, isimlendirme ile geçiyor. Bunun üzerine çift tıklayarak çalışmalarımızı açabiliriz. Yine hali hazırda bizim daha sonra yazdığımız bir fonksiyon dosyası üzerinden sadece iki bin yedi yılına ait çeşitli araçlar ve bu araçların teknik bilgilerine yönelik e, teknik bilgilerini içeren Excel dosyasından yakıt ekonomisiyle alakalı ve araba bilgileriyle alakalı, aynı zamanda araç bilgileriyle alakalı e, doküman üzerinden dosya aktarımını burada gerçekleştiriyoruz. Workspace'imize araç verileriyle ilgili, bu söylediğimiz teknik özelliklerle ilgili datalarımız geliyor. İstersek datalarımızı çift tıklayarak üzerinden nasıl verilere sahip olduğunu inceleyebiliriz. İsterseniz yine bulunduğu dokümanın MATLAB ortamı dışında nasıl gözüktüğüne üzerine sağ tıklayarak Open Outside MATLAB diyerek görebilirsiniz. Bakın gördüğümüz gibi yıl, bazı yıllar ve araç modelleri ve aynı zamanda bunların teknik özellikleri burada yer alıyor. Tekrar devam edelim.
Aktardığımız verileri daha sonra bir veri tipi dönüşümü yaptık ve yine bazı istatistiksel bilgileri display ettik. MATLAB'imizin Workspace, MATLAB'imizin komut penceresi üzerinde. Biraz daha ilerleyelim. Burada veri aktarımından sonra bu bölümde de son olarak yakıt tüketimi ile güç miktarı, beygir gücü miktarının çizdirilmesiyle ilgili bir bölüm var. Bir çalışma var gördüğümüz gibi. X eksenimiz bizim için beygir gücünü ifade ederken Y eksenimizi yakıt tüketimi ile alakalı bir bilgi bize sunuyor. Bu penceremiz gördüğümüz gibi bir çizim penceresi. Bunu kapatabiliriz. Tekrar slaytlarımıza geri dönelim. MATLAB'deki yine hazır komutlarımız ile biz veri analizi ve görselleştirme çalışmalarımızı rahatlıkla yapabiliriz. Bunlar interpolasyon, filtreleme, smoothing işlemleri, düzleştirme işlemleri ya da Fourier analizi gibi çalışmalar olabilirler. Ya da yine çizim için iki boyutlu, üç boyutlu çizim, çizime olanak sağlayan hazır özelleşmiş komutlar olabilirler. MATLAB'in ekstra olarak bahsettiğimiz bu araç kutularıyla matematik, istatistik, optimizasyon, kontrol sistem tasarım, analizi, işaret işlemi, haberleşme gibi çalışmalar ekstra olarak geliştirilip e, üzerine kendi uygulamalarınız ve problemlerimiz üzerine e, uygulanabilir. İlave olarak third party dediğimiz e, farklı yazılım grupları, farklı çalışmaların e, farklı grupta yapılmış olan third party dediğimiz farklı uygulamaları entegre ederek MATLAB'in bu arayüzüne ilave bir arayüz kazandırabiliriz. Farklı uygulamalarımız için e, analiz işlemlerimizi geliştirebiliriz. MATLAB'den sonuçların paylaşılması direkt olarak e, MATLAB'in publish özelliğinin bulunmasında dosyalar, e, dosyalardan e, çeşitli dosya tiplerine publish edebilme özelliğinin yanında ekstra olarak MATLAB Report Generator araç kutusu ile birlikte daha özel, daha spesifik e, raporlarda almamıza olanak sağlar. Aynı zamanda bir uygulama olarak MATLAB'in penceresine de siz bunu entegre edebilirsiniz ve daha sonra kullanmak üzere tekrar tekrar bunları e, bu bölümü yardımıyla çağırabilirsiniz. Bu MATLAB Applications dediğimiz MATLAB e, uygulama, uygulama paketleri MATLAB'in kendi araç kutuları ile birlikte yine sizin yapabileceğiniz, sıfırdan oluşturabileceğiniz çeşitli paketler e, içerir. Siz bu paketleri oluşturursunuz. Üzerine entegre etmek istediğiniz, oluşturmak istediğiniz kullanıcı grafik arayüzünüzün e, kodlarını barındıran fonksiyonu buraya yazarsınız ve o sizin için bunu e, otomatik olarak gerçekleştirir ve bu e, sekme üzerine buraya e, entegre eder. Şimdi diğer çalışmalarımıza bakalım. Dosyalardan verilerimizi aktardıktan sonra istersek bunun hakkında daha istatistiksel bilgiler almak istiyorsak Statistics Toolbox dediğimiz istatistik araç kutusunun altındaki bazı komutlarımızı çalıştırıp daha ayrıntılı istatistiksel bilgiler alabiliriz. Farklı yapıda istatistiksel bilgilerin görselleştirilmesini görebiliriz. Örneğin buradaki farklı nitelikler, farklı özelliklere karşı bizim araç e, araçlar için e, beygir gücümüz ve compression e, sıkıştırma miktarımızın e, scatter plot çizimini görmekteyiz örnek olarak. İstatistiksel hesaplamalarımızla ilgili örneğin bir varyans analizi yapabiliriz. Varyans analizi sonuçları. Farklı bir görselleştirme aracı olan box plotlar şeklinde de sonuçlarımızı ifade edebiliriz. Eğri uydurma aracımızda bir eğri uydurabiliriz. Bizim yakıt tüketim miktarımız ve beygir gücümüzle alakalı olarak. Yine bunu görselleştirip tahmin edilen sınırlar, eğri uydurulan eğri ve veri noktalarımızı scatter plot şeklinde aynı eksen takımı üzerinde görebiliriz. Farklı gruplar için de aynı zamanda bu işlemlerimizi gerçekleştirebiliriz. Bir döngü yaratarak bütün bu yaptığımız veri analizi işlemlerini sadece iki bin yılına ait değil, bütün yıllara ait elimizde ve değerler, datalarımız varsa otomatik olarak sırasıyla o dosyadan verilerin alınması, açılması ve analizi şeklinde de otomatikleştirebiliriz. Bu yapıya da sahip olabiliriz. Bu bizim uygulamamızda aslında temel olarak e, çalışan verilerin aktarılması, analiz yapılması, görselleştirme aşamalarının bütün kısmını içeren bir M-file, bir MATLAB dosyası gördüğümüz gibi. Bu bir script yapıda dosya. Script yapıda dosya olduğunu e, nokta m uzantılı kısmından ve fonksiyon anahtar kelimesiyle başlamadığından dolayı bu şekilde anlayabiliriz. Normalde e, bir kullanıcı grafik arayüzü oluştururken sizin için elinizde bir adet fonksiyon dosyanız, bir de bu e, kullanıcı grafik arayüzü tasarımı için layout'unuzun olması gerekir. Eğer siz bir kullanıcı grafik arayüzü tasarlamak istiyorsanız guide yazar. Açılan pencere üzerinden istediğiniz butonları, edit box'ları yerleştirebilirsiniz. Örneğin bir edit box, bir push buton. Daha sonra bunları kaydederek yerleştirdiğimiz objelerimizin ne görev yapacağını gösteren fonksiyonların altına çalışma komutlarımızı ekleriz. Herhangi bir isim vermeden direkt olarak kaydettiğimizde otomatik olarak bize bir kod kümesi oluşturacak ve buradan callback function dediğimiz function bloklarının altına bu butonun ya da objenin yapmasını istediğimiz görevleri komut yazarak ya da fonksiyon yazarak buraya ekleyebiliriz. Aynı zamanda opening function'ları da otomatik olarak e, obje, bu obje, istediğimiz obje hangi obje ise açıldığı, yaratıldığı andan itibaren çalıştırmasını istediğimiz komutlarımızı buraya dökeriz. Bu şekilde butonlar yardımıyla elimizde oluş, bu uygulama için oluşturmuş olduğumuz bir yapı var. E, bu yapıyı oluşturmak, bu yapıyı çalıştırmak istiyorsak Run butonu yardımıyla çalıştırdığımız zaman gördüğümüz gibi bir eksen takımı, sol tarafta sol panelden gördüğümüz gibi istediğimiz yıl, seçeceğimiz yıl, araç bilgisi, yine şehir içi ya da şehir dışı, otobandaki e, kullanım gibi bilgilerimizi, inputlarımızı bunun üzerine göstererek plot komutuna basarak bizim bu yaptığımız işlemleri otomatikleştirdiğimiz bir arayüzü görmekteyiz. Bu arayüzümüzü daha sonra istersek MATLAB ortamı dışarısından da çalıştırabileceğimiz bir uygulamaya dönüştürebiliriz. İstersek buradaki biraz sonra söyleyeceğimiz, göstereceğimiz Application sekmesi altında bir uygulama olarak da buraya entegre edebiliriz. Şimdi slaytlarımıza geri dönelim. Bu kullanıcı grafik arayüzünün paketlenmesiyle ilgili bölüme gelmiş, gelmiş bulunmaktayız. Burada paketleme işlemini Applications bölümünden Package Applications butonuna tıklayarak karşımıza gelecek olan arayüz üzerinden main file olarak bizim kullanıcı grafik arayüzümüzü oluşturan ana dosyamız. Eğer burada istediğimiz bu uygulama için kullanılan, paylaşılan bazı dosyalar ve yardımcı dosyalar varsa buraya isteğimize göre ekleyebiliriz. Dosyamızın ismi ve açıklamalarını buraya ekler. Daha sonra package butonuna basarak bunu paketleyebiliriz. Paketlediğimiz bu uygulamayı daha sonra Install Applications butonuna tıklayarak buradaki diğer uygulamalarla birlikte gördüğümüz, diğer e, uygulamalarla birlikte gördüğümüz pencere üzerine entegre edebiliriz. Örneğin şu an application'a bir isim verdim. Daha sonra package butonuna basarak bu işlemi gerçekleştirebiliriz. Şimdi bunu kapatalım. Bu şekilde oluşturulmuş olan Bir package projemizi burada görmekteyiz. Daha sonra install application diyerek oluşturmuş olduğumuz uygulamayı daha sonra buradan seçerek şimdi gördüğümüz applications kısmı üzerinde bunu yükleyebiliriz. Artık applications sekmesi bakın My Applications olarak özel açılmış bir sekme üzerinde buraya gelecektir. Böylece uygulamalarımızı nasıl application sekmesi altına yerleştirebileceğimizi de öğrenmiş olduk. Uygulamaların dağıtılması MATLAB'de direkt olarak executable'ın sonu exe ile biten dosyalar haline çevirme işlemini compiler üzerinden yapabilir ya da paylaşım kütüphaneleri üzerinde e, D L L uzantılı ya da lib uzantılı dosyaları çevirebiliriz. İstersek e, daha özelleşmiş uygulamalar, daha özelleşmiş programlar üzerinde bir e, paket ekleyerek, bir paket oluşturarak e, uygulamalarınızı, MATLAB çalışmalarınızı e, entegre edebilirsiniz. Burada bilgisayarınızdan MATLAB'in e, kurulu olduğu bilgisayar üzerinde MATLAB Compiler dediğimiz MATLAB'in e, kod dağıtımı aracı olması gerekir ve burada oluşturmuş olduğunuz exe'lerinizi istediğiniz bilgisayara telif hakkı olmadan üzerinde yalnızca MATLAB Compiler Runtime dediğimiz yazılımın bulunmasıyla burada çalıştırabilir hale getirirsiniz. Ben beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar ve başarılar dilerim son olarak.